Şimdi de e, altıncı sunumumuzu e, konuşmacı İsmail Sümer e, Bey, e, Besni Ziraat Odası Başkanı kendisi, Yöre Tarımının Bugünü ve Geleceği isimli sunumunu, konuşmasını yapacaktır. Buyurun.
Saygıdeğer hazırım. yirmi altıncısını onurla, gururla kutladığımız yirmi altıncı Eğitim Bayramımızın tarım konulu paneline hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tabii bu panel vesilesiyle geçmişten günümüze süregelen geleneklerimizin yaşatmasına ve geleceğe yönelik de birlikte yeniliklere ve diğer, e, teknik ve, e, teknik donanımlarla ilgili teknik bilgileri almaya bir fırsat verdi bu panel. Eğitim ve tarım toplumumuzun en temel yapı taşlarıdır. Eğitim sayesinde bilgiyi, deneyimi ve teknolojiyi tarıma entegre ederek gelecekte daha verimli ve sür-, sürdürülebilir bir tarım potansiyelini hep birlikte yakalayabiliriz. Bugün burada Besni'mizin bereketli topraklarının nasıl daha verimli kullanılabileceğini, sulama alanlarının genişletilmesi ve üretim çeşitliliğinin artırılması, artırılmasının neler kazandıracağını hep birlikte istişaresini yapıyoruz. Ve teknik anlamda saygıdeğer hocalarımızın birikimleri, donanımları ilçemiz çiftçisine de ciddi manada bir katkı sağlamaktadır. Besni ilçemizin dört yüz altmış bin dönüm işlenebilir tarım arazisi mevcut. Ancak bu arazilerimizin iki yüz bin dönümünü ancak sulayabiliyoruz. Ve bu da büyük bir oranı çiftçimizin kendi imkanlarıyla yeraltı kuyuları ve akarsu tesislerinden sulama yaparak ülkemiz ekonomisine ve ilçemiz ekonomisine katkı sağlamaktadır. Ancak bu en önemli unsurlardan bir tanesi baraj projelerimizin bir an evvel hayata geçirilmesi. Ve bu projelerle beraber Besni'mizde hem ürün, değiş-, ürün deseninin değiştirilmesi ve katma değeri yüksek ürünlerin üretilmesine de imkan bulacaktır. Çünkü birçok tesisimiz şu an enerji maliyetinden dolayı üretim yapamaz durumda ve tesisleri kullanamaz durumda.
İlçemizin en büyük özelliği Çukurova'dan sonra en çok ürün deseni bulunan bir ilçeyiz. Bunun en büyük nedeni çiftçimizin girişimci olması, Besni halkının devletine yük değil, her zaman bölgesinin yükünü taşıyarak ülke ekonomisi için ve bölge ekonomisi için fedakarlık yapan bir yapıya sahip olmasıdır. Bölgemizde Besni üzümü, Antep fıstığı, badem, zeytin, pamuk, mısır, patates, kavun, karpuz, baklagiller, buğday, arpa ve yani ürün deseni gerçekten çok fazla ama bunlar yeterli mi? Tabii ki değil. Katma değeri yüksek ürünlerimizi de bölgemizde entegre etmek zorundayız. Bunlarla ilgili çalışmalarımız Tarım İl Müdürlüğü nezdinde de devam etmektedir. Özellikle ayçiçeği, soya fasulyesi gibi katma değeri yüksek, su kullanımı az olan ürünleri de bölgemizde üretmek zorundayız. Bunun çalışmalarını da hep birlikte devam yap- yapmaktayız. Besni'nin geleceği için sadece geleneksel ürünlerin değil, alternatif ürünlerde burada özellikle Kızılin bölgesi, mikroklima iklime sahip bir bölge, Akdeniz iklimini taşıyan bir bölge ve bu bölgede Fırat Havzası'nda seracılığın ısıtmaya ihtiyaç duyulmadan yapılma imkanı sağlıyor. Yani burada biz alternatif olarak özellikle gençlerimizi kendi doğduğu yerde doymasına imkan verecek altyapıyı güçlü kılmamız gerekiyor. Özellikle çiftçilerimizin modern tarım tekniklerine yeterince hakim olmaması, geleneksel yöntemlerle yapılan tarım günümüz koşullarında yeterli verimliliği sağlamamaktadır. Bu da üretim maliyetlerinin artmasına ve çiftçilerimizin ulusal ve uluslararası alanlarda rekabet gücünü azaltmaktadır. Tarımın geleceğini düşünürken tabii ki teknolojiyi, yenilikleri sürdürebilir iklim koşullarına uyumlu. Çünkü gerçekten dünya, ülkemiz ve dünyadaki iklim değişikliği en çok tarım sektörünü etkilemektedir. Bu koşullarda da özellikle iklim değişikliğine uyumlu konularla ele alarak Besni'nin gelecekteki tarımda potansiyelinin en iyi şekilde değerlendirilmek için gerekli adımları atmamız gerekmektedir. Gelecekte tarımda dijitalleşme kaçınılmaz olacak. Akıllı tarım teknolojileri, sensörler, dronlar ve veri analiz sistemleri çiftçimizin tarımsal üretimini ciddi manada katkı sunacaktır. Bu teknolojiler toprak ve su yönetiminde ürün hastalıkları ve zararlarda da ciddi manada bir katkı sağlayacaktır.
İklim değişikliği mücadele, iklim değişikliğiyle mücadele ederken aynı zamanda bu değişikliklere uyum sağlamamız su kaynaklarının azalması, sıcaklıkların artması ve doğal felaketlerin sıklaşması gibi durumlar tarımın geleceğini tehdit etmektedir. Sürdürülebilir tarım uygulamaları ile toprağımızı koruyarak, çevre dostu tarım tekniklerini benimseyerek bu sorunlara karşı dirençli hale gelmeliyiz. Aynı zamanda yenilenebilir enerjiye gerekli desteğin verilmesi ve önündeki engellerin kaldırılması gerekmektedir. Besni'nin tarımsal geleceği için gençlerin tarıma ilgisini artırmamız gerekiyor. Saygıdeğer hazırın, sadece iki tane köyümüzden toplam yüz otuz tane gencimiz yurt dışına gitti. Ve bu gençlerimiz yurt dışında ne şartlarda çalışıyor, ne şartlarda barınıyor kimsenin bilgisi yok, ailesinin bilgisi yok. Ve bunu üzülerek şahit olduğumuz konumuzla alakalı değil ama bu sosyal anlamda da ciddi manada bölgede sıkıntılar yaratmakta. Biz özellikle gençlerimizi kendi doğduğu yerde geçimini sağlayacak gerekli teşvik projelerinden şu anda uygulanan İPARD ve diğer Tarım Bakanlığı ve uluslararası desteklerden dolayı gençlere özel teşvik programları var. Ve bu projelerden biz gençlerimizi istifade ettirdiğimiz zaman kendi doğduğu yerde geçimini sağlayacağı imkanları hep birlikte sağlamış olacağız. Çünkü gençlik bizim için önemli, ülkemiz için önemli. Saygıdeğer hazırın, tarım bizim sadece geçim kaynağımız değil. Özellikle bizden sonraki gelecek nesillere bırakacağımız en değerli mirastır. Bugün atacağımız adımlar yarının güçlü ve sürdürülebilir bir Besni tarımını oluşturacak, birlikte çalışarak teknolojiyi ve modern yöntemleri benimseyerek gençlerimizi tarıma kazandırarak bu hedeflere ulaşabiliriz. Hepimiz aynı toprağın insanlarıyız ve bu toprakların bereketini artırmak için el birliğiyle çalışmalıyız. Ben özellikle sözlerimi bitirirken Besni Eğitim Vakfı Başkanımız Sayın Şaban Çağıran ve Yönetim Kurulu üyelerine ve Erdemoğlu ailesine bu eğitim bayramı sürecinde özellikle tarıma ağırlık verilmesinde büyük gayret gösteren başkanımın şahsında yönetim kurulu üyelerine şahsım ve çiftçilerin adına şükranlarımı sunuyorum. Panelimizin ilçe tarımımıza ve ülke tarımımız adına hayırlara vesile olmasını diliyor, saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz başkanım. İsmail e, Sümer Bey'e <clears throat> güzel konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz.
Sayın İsmail Sümer'e Sayın Metin Kütük tarafından hediye ve plaket takdimi yapılacaktır.